Selamun aleyküm arkadaşlar, Aytenin Marifetleri kanalımdan hoş buldum hepinizi. Bildiğiniz gibi on bir ayın sultanı Ramazan geldi. Ve e, hepimizin Ramazan sofralarının vazgeçilmezi Ramazan pidesi. Ramazan pidesinin evde yapılışını bugün sizlere sunmak istiyorum. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, sıradaki videolardan haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayın ve malzemeleri sayıyorum arkadaşlar. Bir bardak ılık su, bir bardak yani su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tuz, bir paket maya, bir tane yumurtanın sarısı ve beyazı ayrı ayrı, susam ve çörek otu. Bir de unumuz var arkadaşlar. Şimdi yapılışına geçiyorum. E, sütümüzü, suyumuzu, mayayı, yumurtanın beyazını, tuz, şeker ve sıvı yağımızı ilave edip güzelce karıştıracağım. Ve yavaş yavaş azar azar unumuzu ilave ederek önce böyle e, yani sıvı halinde olana kadar karıştırarak sonra elimle yoğurmaya e, başlayacağım arkadaşlar. Unun e, azar azar dökülmesi hamurumuzu daha güzel, daha kıvamlı yapıyor. Pidemiz de harika oluyor. Ben geçen yıl Ramazan'da her sahurda yaptım. E, bu porsiyonda arkadaşlar iki tane pide oluyor bu hamurla. Yani verdiğim tarifte iki e, pide oluyor. Yumuşacık, gerçekten güzel oluyor.
Böyle çok e, sert olmayan, kulak memesi kıvamından az yumuşak olan bir hamur yoğuracağım arkadaşlar. Tabii ki unu azar azar katarak hamurumuzun tam ele yapışmayan bir kıvama geldi, gel, gelene kadar e, pardon e, hamurumuzu güzelce yoğuracağım. Gördüğünüz gibi hamurum hazır, yumuşacık. Şimdi hamurumuzu yarım saat dinlenmeye bırakacağım, mayalansın. Ve hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu önce böyle biraz elimizle mayasını söndüreceğiz. Ondan sonra iki tane beze yapacağız. Ve bezeleri de bir on beş dakika dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Fırın tepsisine yağlı kağıdı serip bezelerimi koyup elimle güzelce yayacağım. Ve parmağımın ucuyla arkadaşlar üzerinin desenlerini diyelim yapacağım. Gerçekten çok harika bir hamur oldu. Bir on beş dakika daha dinlenmeye koyacağım. Hemen fırına vermeyeceğim. on beş dakika sonra üzerine ayırdığım yumurtanın sarısını sürerek her tarafına güzelce süreceğiz.
Ve yumurtanın sarısını pidemizin üzerine sürdükten sonra üzerine çörek otu ve susamı serperek yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Ben fırınımı önceden ayarladım. Fırınım ısındı. Şimdi gördüğünüz gibi pidem hazır. Yumuşacık, püf püf. Çok sıcak olduğu için arkadaşlar fazla arkası gördüğünüz gibi güzel de kızarmış. Bakın nasıl yumuşacık olmuş. Herkese afiyet olsun arkadaşlar.